Evet, hoş geldiniz. Hızlıca geçiş yapıyorum. Ajanda kullanmayı çok seviyorum. iki bin yirmi üç ajandam burada. Sizinle iki bin yirmi üç ajandama bakacağız. Ve arkasından iki bin yirmi dört ajandam burada. iki bin yirmi dört ajandamı tanıtacağım ve içini azıcık dolduracağız. Öncelikle daha önceki ajandalarımı getirse miydim diye bir düşündüm. Nerede olduklarını hatırlayamadığım için getirmedim. Muhtemelen yatağımın altında. iki bin yazmayı öğrendiğimden beri ajandam olmuş olabilir. Emin değilim. Abarttım biraz. Oha. Ama eminim ki iki bin on yediden beri ajandam var. Kaç yıl oluyor? Bayağı bir yıl oluyor. Yani düşünün, iki bin on yediden beri yaptığınız bir alışkanlığınız var mı? Benim başka bir alışkanlığım <laughs> olmamış olabilir. Ajanda tutarken yaptığım şeyleri göstereceğim. Bu arada şu ana kadar bence kullandığım en iyi ajanda bu ajandaydı. Ee, Mat Notebook'un bir ajandası. Yine Trendyol'dan almıştım. Kare şeklinde olması bence inanılmaz güzel. Şurada bir ipinin olması inanılmaz güzel. Yıllardır Mat Notebook'un ajandalarını kullanıyorum. Son üç yıldır sanırım. Bu yıl da onu aldım. Çok memnunum. Çok güzel bir kutuda geliyor. Bu yılkinin fotoğrafını şuraya koyayım. Böyle sizi çok mutlu ediyor ve yanında hep hediye gönderiyorlar. Bu yıl hediyesi bu. Geçen yılda bunun yeşilini yollamışlardı, koyu yeşilini. Bunun aynısını alacaktım aslında ama kapağını beğenmedim ve bence bir ajanda size bir yıl hizmet edecek olan bu defter kapağı güzel olmalı. Bir şeyler yapıştırabilirsiniz, kendiniz bir şeyler çizebilirsiniz ama çok da beğenmedim öyle olunca. O yüzden bu sefer dikdörtgen versiyonunu aldım. Yan yana da göstereyim. Görüyor musunuz? Bir tık daha küçük. Tek farkı bunda günler. Bir dakika açayım. En güzel sayfayı mı açsam? Yok, random bir sayfa açtım. on beş Mayıs haftası geldi. Seçimden hemen sonra. Çok dikkat etmeyin. Burada günler böyle pazartesi, salı aşağı yukarı kare şeklinde ilerliyor ya. Bunda da böyle yatay alt alta ilerliyor. O kadar çok ajanda araştırdım ve o kadar çok beğenmedim ki ajandaları. Artık böyle şey Ecmel Soylu gibi kendim bir ajanda mı çıkarsam? Yani bunun işin sonu oraya gidiyor gibi hissettim. Ya da sadece parası neyse verip matbaayla anlaşıp yuh çok tutar. Böyle on tane falan bastırsam arkadaşlarıma dağıtırım en azından. Neyse. Mesela bakın çok saçma şeyler var ve hoşuma gitmiyor. Çok çocukça, anladınız mı? Yani yazı tipi hoş değil. Bunların böyle yuvarlak olması hoş değil. Kağıt doksan gram fena değil. Ben olsam minimum yüz on gram koyardım ki yüz yirmi yüz otuz daha iyi olur. Bulabilseydim sadece İngilizce alırdım. Türkçe almazdım. Çünkü ben zaten ajandamı geçen yılda İngilizce kullandım. Yani yazdığım her şey İngilizce. Ajandama bir şeyler çizmeyi çok seviyorum. Yapılacak şeyleri yazıyorum. Daha sonra o günün akşamında falan, daha sonra yani o günün sonrasında dönüp mutlaka bir şeyler çiziyorum. Aldığım şeyler, gittiğim yerler, arkadaşlarım, çekildiğim fotoğraflar, o güne dair herhangi bir şey. Sizin açınız sanki biraz kötü. Sizi şöyle yapsam. Evet, neyse iki bin yirmi üç bitti. iki bin yirmi üç hedeflerimden konuştuk. O videoyu izlemek isterseniz şuralarda bir yerde. Şimdi iki bin yirmi dört hedeflerimden konuştuk, pardon. iki bin yirmi üçten de konuştuk da.
Yeni ajandam. Şimdi bunu size içinde göstereceğim. İyi bir ajanda yani, yapacak bir şey yok. Elimizdekinin en iyisi buydu. Böyle bir aylık sayfası var en başta. Böyle bir bütün ayı gösteren bir sayfa var. Ki eğer düzenli olarak bir şey yapıyorsanız ya da yapmaya çalışıyorsanız burada yapmak çok önemli oluyor. Mesela şuraya çok küçük işte turuncu kalemi çizip yanına da spor yazın. Ve spor yaptığınız günler oraya bir kutucuk çizip içine tik atın. Spor yaptığınız günleri uzaktan böyle bir ayda hepsini görebilirsiniz. Ben öyle kullanıyorum. Ya da işte bir yere gidiyorsam, sallıyorum işte tatile gidiyorum. Komple orayı fosforluyorum, altını ya da üstünü o günün. Ee, diyorum ki işte Budapeşte. İşte bir hafta boyunca Budapeşte'de kalmışım gibi. En arka sayfası şöyle bir cebi var. Şöyle bir cebi var. Ee, içinden sticker çıkıyor arka tarafta cep. Stickerları da çok tatlı. Size gösterdim mi stickerlarını? En arka sayfasına o yılın hedeflerini yazıyorum. Henüz yazmadım. Az önce videosunu çektim. Şimdi yazacağım. Bir arka sayfaya genelde hedefleri çiziyorum. Siyah olarak, kara kalem yani. Ee, ve hedefi başardıkça hedefi boyuyorum. Bunu iki bin yirmi üç ajandasının içinden size göstereyim. Hedeflerimi çizmiştim ve boyadım. Onun hemen arkasında kitap bölümü yaptım. Bu yıl on iki İngilizce kitap okuma hedefim var. O yüzden on iki İngil-, on iki kutucuk çizip altına da on üzerinden kaç puan vereceğimi yaptım. Kitapların kapaklarını çiziyorum genelde. Kapağı yapıştırabilirsiniz ama ne ara çıkarttıracağım onu falan yazıcı yok. Kim uğraşacak ona, çizerim çok daha kolay. Ajandanın arkasında böyle işte aralık bittikten sonra göstereyim size. Kaç sayfa bilmiyorum ama bayağı bir sayfa. Bakın. Saydınız mı? Çok. Bence yirmi otuz yaprak noktalı defter kısmı var. Buralara günlük yazıyorum genelde. Günlüğü de İngilizce yazıyorum. Öneririm. İngilizceniz çok iyi gelişiyor öyle. Ya günlük yazıyorum, ya ders çalışırken konu başlıklarını yazıyorum, ya alınacak listesi, böyle yapılacak, önümüzdeki üç ayda yapılacak şeyleri yazıyorum. Öyle ilerliyor. Şu cebe de koyduğum bir şey göstermek istiyorum size. Arkadaki cebe. Ben yaklaşık üç ila altı ayda bir gelecekteki kendime mektup yazıyorum ve sorular soruyorum. Mesela bunu on bir Ekim'de yazmıştım ve on bir Şubat iki bin yirmi dörde kadar hiçbir İpek tarafından açılamaz. Açarım da okumuyorum. Yani a-, açabilirim çünkü. Şuraya da mürekkep dökülmüş. Üzüldüm biraz. Size bunu yapmanızı öneririm. O kadar güzel bir şey ki. Çünkü mesela dertlerinizi de yazıyorsunuz. İşte şu sınav yaklaşıyor, geçtim mi? Ya da çok saçma dertleriniz olabiliyor. İşte yüzümde sivilce çıktı, hala durumu kötü mü falan. dört ay sonra falan bir okuyorsunuz. Sivilceyi unutmuşsunuz bile. Ya da o sınavı geçmişsiniz. Ya da o sınavdan kalmışsınız. Yani böyle şeylere bakıp böyle hayatta bazı şeylerin ne kadar kısa sürdüğünü, bazı şeylere ulaştığınızı görmenin size ne kadar keyif verdiğini görebiliyorsunuz.
Öyle. Ajanda turumuza geçelim o zaman. Ve iki bin yirmi dört ajandasını da doldurdum. Sizi o videolarla baş başa bırakıyorum efendim. Ajanda tutmayı unutmayın. Unutmayın, siz ajandaya hizmet etmezseniz ajanda da size hizmet etmez. Kendinize iyi bakın. Linkini herhangi bir yere bırakmıyorum. Trendyol'da Mat Notebook yazıp bulabilirsiniz. Ve beni Instagram'dan takip ederseniz linkini oraya bırakırım ama. Sonuçta iki bin yirmi üç bitti ama iki bin yirmi üçün hızlı bir özetini yapıp iki bin yirmi dört ajandasını nasıl kullanacağımı göstereceğim. Şu gördüğünüz şu anı simgeliyor. Başlayalım. İstifa ettiğim gün. Hayatımın en iyi <laughs> günlerinden biriydi. En güzel sayfa burası sanırım. Londra'yı geziyordum. Mutlu olduğum zamanlar çok daha güzel çiziyorum. It's my birthday. Buralarda ne yaptığımı hatırlamıyorum. Çok güzel bir yıl oldu ve sonunda yeni ajandama geçebiliriz. Öncelikle her zaman kendi doğum günümü işaretlerim. Aa, pazara denk geliyormuş doğum günüm. iki bin yirmi beş. Yani çok ileriye yönelik hayalleriniz, hedefleriniz varsa işaretleyebilirsiniz. Abart, benim o kadar yok. Umuyorum ki iki bin yirmi dördün çoğunda İngiltere'de olacağım. Bu resmi tatiller benimle aynı olmayacak. Ben İngilizce kullanacaktım bu defteri. Türkçe oldu. Neyse, yapacak bir şey yok.